Türk-Moğol İmparatorluğu'nun kurucusu olan Cengiz Han, 1155'te Onon Irmağı'nın sağ kıyısında bulunan Dülümbolok'ta doğdu. Asıl adı Timuçin'dir. Ecdadı hakkında bugün bilinenler sonraki icraatinin etkisi altında yazılan şeylerdir. Ocak beylerinden Yegüsey Bahadır'ın oğludur. Moğol geleneklerinin en eski şeklinde dahi bulunan bir rivayete göre Timuçin bir eli yumruk olarak dünyaya gelmiş ve elini açtığı zaman avucunun içi pıhtı halinde kanla dolu olduğu görülmüştür. Güya babası Yegüsey bunu öğrenince oğlum büyük bir cihangir olarak dünya yüzünde pek çok kan dökülmesine sebep olacaktır, ülkeler fethedecektir demiştir. Yegüsey Bahadır 1167'de öldüğü zaman Timuçin henüz 12 yaşındaydı. Fakat annesinin zekası ve tedbirleri sayesinde oymağa dalmaktan kurtuldu. Timuçin büyüdükçe zekası da gelişti ve kabiliyetini bir kat daha göstermeyi başardı. Bütün gençliğini kuvvetli ve disiplinli bir ordu kurmakla geçirdi. Babasından ona ne önemli bir hükümet ne de kuvvetli bir ordu kalmıştı. Bütün ordularını kendi çabalarıyla kurmuş ve bu dünyada bir eşi daha bulunmayan genişlikteki imparatorluğu kendi sonsuz didinmeleriyle meydana getirmişti. Cengiz'in ilk kazandığı zaferler ancak çevresindeki oymakları emri altına almak uğruna yapılmıştı. Moğolistan'ı kendisine bağlı bir devlet haline getirmek için 50 yaşına kadar uğraşmıştı. O zamana kadar şöhreti Moğol hudutları dışına taşmamıştı. Uzun savaşlardan sonra nihayet Doğu ve Batı Moğolistan'ı egemenliği altına almıştı. Sen Hakan olursan bizler her savaşta sayısız düşmanlarımıza karşı ön safta dövüşür ve muzaffer oluruz diyen prensler ve asilzadeler onu Karakurum tahtına han seçtiler ve bu suretle Türk-Moğol İmparatorluğu'nun temelleri atılmış oldu. 1206'da Naymanlar üzerine kazandığı büyük zaferden sonra kurultayda kendisine Cengiz adı verildi. Gökyüzünden geldiğine inanılan krallar kralı veya imparator gibi bir anlam taşımaktadır. Cengiz Han bundan sonra dünyanın en büyük imparatorluklarından birini kurmaya başladı. Evinde iltizamını temin eden bir kimse bir devlete de intizam sağlayabilir. 10 kişiye icap ettiği şekilde kumanda etmesini bilene 1000 veya 10.000 kişinin de kumandası verilebilir derdi. Cengiz Han hayatı boyunca bu sözünün eri olduğunu göstermiştir. Nasıl bir ocak başkanı iken muvaffak oldu ise imparatorluğa yükseldiği zaman da aynı başarıyı kazandı. Cengiz'in Moğolistan dışındaki ilk istila ettiği memleket Çin olmuştur. Bu uğurda yıllarca savaşarak 1215'te Pekin'i aldı.
Bu zaferin sonucunda Uygurlar, Karluklar ve Kara Hitay Devleti Cengiz'in egemenliği altına girdi. Batıya dönen Cengiz, Harzemşah ile Orta Asya'da ve Anadolu'daki bütün hükümetleri ortadan kaldırarak hudutlarını Çin denizinden Karadeniz'e kadar genişletti. Bu zaferlerin sonucunda Uygurlar, Karluklar ve Kara Hitay Devleti Cengiz'in egemenliği altına girdi. Batıya dönen Cengiz, Harzemşah Devleti ile Orta Asya'da ve Anadolu'daki bütün hükümetleri ortadan kaldırarak hudutlarını Çin denizinden Karadeniz'e kadar genişletti. Cengiz, ordularını oğullarının kumandası altına vererek Kuzey Irak ve Azerbaycan'ı çiğnedikten sonra Kafkasya'ya geçmiş, Don ve Tuna ırmakları bölgelerine yayılmıştı. Canoboyan ve Subutay Batur kumandalarında Türk-Moğol orduları Azak Denizi'nden dökülen Kalka şehri civarında Birleşik Rus ve Kuman ordularını 16 Temmuz 1923'te müthiş bir bozguna uğrattılar. Ruslar ve Kumanlar canlarını kurtarmak amacıyla batı istikametinde kaçmaya başladılar. Birçokları Kalka Nehri'nde boğuldu ve bir kısmı da kılıçtan geçirildi. Rusya'da birçok şehir ve kasaba Cengiz hakimiyeti altına girdi. Bilahare Cengiz'in halefleri uzun zamandan beri oralarda yayılmış olan türlü Türk ulus ve oymaklarını bir bayrak altında toplamışlardır. Cengiz Han en kuvvetli ihtimale göre 18 Ağustos 1227'de öldü. Cihangirliği kadar bir kanun kurucusu olmakla da ün salmıştır. Ölümünden önce topladığı kurultayda Türk törelerini tespit ettirmiş ve kurduğu esaslara da adını vermiştir. Yine ölümünden önce Büyük İmparatorluğu oğulları arasında taksim etmişti. Cengiz Han hakim bulunduğu müddetçe bu şartlar altında dahi devletin birlik ve beraberliğine helal gelmemiş, oğulları muhtelif ülkelerin hükümdarları olmaktan ziyade babalarının sadık yardımcıları olmuşlardır. Cengiz Han, Doğu Türklerinin ve dünyanın en büyük cihangirlerinden biri olarak tarihte yer almıştır.